Nerelerdeydin diye sorarsan hep eskisi gibi diyeceğim. Toprağı örten taşlardan söz edeceğim. Sürdükçe kendini harcayan ırmaktan. Ben yalnız kuşların yitirdiklerini bilirim. Gerilerde kalan denizi bilirim. Bir de ağlayan ablamı. Neden ayrı adlarla anılıyor ülkeler? Neden günler yeni günleri izliyor? Neden koyu bir gece birikiyor ağızda? Neden ölüler? Nereden geliyorsun diye sorarsan bölük pörçük kelimelerle konuşmak zorundayım. Ağzı zehir gibi yakan araçlarla, çoğu çürümeye yüz tutmuş hayvanlarla ve avutamadığım yüreğimle. Andaç değil yanımızda götürdüklerimiz. Unutuşta uyuklayan sarımsı kumru değil. Yaşlarla kaplı yüzler, boğazımıza yapışan eller ve yapraklardan sıyrılan şey. Aşınmış bir günün karanlığı, acıyı kanımızda tatmış bir günün. İşte menekşeler, işte kırlangıçlar. Bize sevinç veren ne varsa geçici ve küçük duyarlılıkların yan yana göründüğü süslü kartpostallarda. Ama bu sınırın ötesine geçmeliyim. Dişlemeliyim sessizliğin çevresindeki kabuğu. Ne karşılık vereceğimi bilemem. Öyle çok ki ölüler ve öyle çok ki al güneşle yarılmış hendekler ve öyle çok ki gemilere vuran miğferler ve öyle çok ki öpüşlerle kilitli eller ve öyle çok ki unutmak istediklerim. Öyle çok ki unutmak istediklerim. Öyle çok ki.
Öyle çok ki, çok ki.